Pardon. 20 TL mi sürpriz kutu mu?
Sürpriz kutu.
Tamam abi, şöyle vereyim. Eğer beni takip ediyorsan iki katını veriyorum.
Takip ediyorum.
Gösterir misin?
Tabii.
Dur kardeşim bir dakika. 20 TL'yi de veriyorum.
Tamam. Benim de dönercim var. Ben de sana güzellik yapayım.
Görüyorum abi zaten burası.
Sana da güzel bir döner ikram edeyim.
Tamam abi, yiyelim o zaman.
Hadi gel gidelim. Dönerin sonuna yetişsin. Saat 5'e doğru bitiyor dönerimiz. Kısmetim varmış fakat yapacağım sana.
Bu kalabalık ne böyle ya? Bu arkadaş da troll yapmaya gelmiş.
Yapalım. Ben hemen hazırlıyorum sizin siparişlerinizi.
Canlarım benim, bu arada bu videoyu en çok yorum atan şanslı kişiye 15.000 TL ödül veriyoruz.
Çok iyi.
O zaman herkesi Gül Ebru'ya bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.